Bugün Samet ve Boxy Boo kaçması imkansız bir hapishane yapacak. Bu hapishanelerden bir tanesi pro olacak, bir tanesi noob. Hangisi güzel siz seçeceksiniz. O yüzden dikkatli izleyin. Samet'in hapishanesi pro olur diyenler 5, Boxy Boo'nun hapishanesi daha pro olur diyenler 6 yazsın. Ve daha çok böyle video için like atın. Like at, like at, like at. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız kaslıyım, mükemmelim, güçlüyüm. Bugün kaçması imkansız profesyonel bir hapishane yapacağız. Hey Boxy Boo! Oley, çok güzel. Boxy Boo buraya gel, buraya. Hapishane yapacağız. Evet, bekle geliyorum, bekle. Hadi oğlum in şuradan ya. Herkes seni bekliyor. Tamam tamam geldim arkadaşlar. Ne yapıyoruz bugün söyle bakalım. Boxy Boo bugün gördüğün gibi herkes bizi izliyor. Profesyonel ve noob hapishane yapacağız. Bakalım kimin hapishanesi profesyonel olacak. Tabii ki de benim profesyonel olacak arkadaşlar. Göreceğiz birazdan. Ama böyle videolardan daha çok gelmesi için ne istiyoruz? Tabii ki de like atıyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hepinizin like atması lazım. Daha çok like atarsanız daha çok böyle videolardan atarız. Peki Boxy Boo kaç like gelsin bu videoya? Vallahi ben geçenki videoya baktım 15.000 like vardı ha. Evet arkadaşlar 15.000 like atıyorsunuz. O zaman bu videoya 20.000 like istiyoruz. 20.000, hadi herkes like atsın olur diyorum. Şimdi 3'e kadar sayıyorum. 3 dediğimde yarışma başlar, tamam mı? Tamam dur ama gitmem lazım, sayma. 1, 2, 3 başladı. <laughs> Arkadaşlar hemencik yarışmamızı başlattık. Ben hapishanenin etrafını bedrock'tan yapacağım. Böyle çok sağlam olsun istiyorum. Evet arkadaşlar bütün çizgilerimizi kullanacağız. Şuradan mesela nereye gitsin arkadaşlar? Şuraya kadar arkadaşlar. Böyle yüksek insanlar böyle bu hapishaneden kaçamayacaklar. Bütün suçları buraya koyacağız. Arkadaşlar en güzel hapishane benimki olacak. Birazdan göreceksiniz. Mükemmel bir şey yapacağım. Mükemmel. Kimse kaçamayacak. Görürüz Boxy Boo. Lan arkadaşlar dur şuna bakalım bir. Böyle yapıyor. Boxy Boo bakıyorsun, görüyorum seni. Çık şuradan. Alo. Tamam tamam ya, bakmıyorum. Oğlum bak bir daha bakarsan iptal ederim. Lan yürü şuradan. Sana eksi 5 puan veriyorum. Eksi 5 puan. Ona göre. Arkadaşlar görüyorsunuz bak. Boxy Boo kopya çekiyor. Ben ondan kopya çekmiyorum. O yüzden Boxy Boo'ya az puan verin. Yo bu ne bu ne? Tamam bakma bakma git. Bakarsan bir daha puan düşürürüm ha. Evet şurayı şöyle yaptığımıza göre set buraya 7 yazıyoruz. Oy arkadaşlar. Bir sahnemiz şekil oluyor şekil. Burası bizim mekan. Bütün mekanı değerlendireceğiz. Boxy Boo ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? İyi gidiyor. Mükemmel bir hapishane yapacağım. Oğlum bak buraya araba düşüyor. Bunu kim atıyor? Görürsem var ya çok kötü yapacağım ha. Arkadaşlar bu arabalar nereden geliyor ya? Arkadaşlar sakın söylemeyin arabayı benim attığımı. Yorumlarda hepiniz yazıyorsunuz bak kızarım he. Kimse söylemesin ya. Araba atıyorum ben şaka yapıyorum ona. Neyse arkadaşlar şuraya yapalım. Evet hapishanenin dış bölgesi tamamdır. Yerleri hangi renk yapalım? Beyaz demir bloğundan yapalım arkadaşlar. Şu blok nasıl? Güzel bence. Hemen böyle koyalım. Şöyle demirden buradan buraya kadar. Mükemmel mükemmel görüyorsunuz.
Orada arkadaşlar sakın yorumlarda söylemeyin. Ben birazcık kopya çekmek istiyorum. Görünmez oldum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, sessiz olun. Şöyle bakalım. Oo, obsidiyenden yapmış kenarları. Boxy Boo, hangi blokları kullanıyorsun? Ben tahtadan yapıyorum ya. He, tahtadan mı yapıyorsun? Emin misin? Evet, tahtadan yapıyorum. Tahtada sağlam bir boyut sonuçta. Öyle mi diyorsun? Obsidyen falan yani kullanmayı düşünmedin herhalde. Aklına gelmedi. Yo, ne obsidyen ya? Bende obsidyen yok ki. Anladım. Kolay gelsin. Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü? Beni kandırıyor ya. <laughs> Bekle lan, bekle, ben de yapacağım. Arkadaşlar oyundaki en sağlam bloklar bir bedrock ki böyle obsidyen de bayağı bir sağlam, anladın mı? En sağlamı bedrock, sonra böyle obsidyen var sağlam. Ben de obsidyeni koyacağım buraya. 49. Evet, iki katlı yapacağım. O iki katlı yapmış. Hemen şöyle yapalım. Hop dedik, bura bitti. Lan ne oluyor buraya? Bir sürü uçak gelmiş. Boxy Boo. Efendim ne oldu? Ya buraya uçaklar düşüyor yukarıdan. Senin orada düşüyor mu? Yo, uçak falan düşmüyor. Sen kesin uçak yaptın oraya. Ya ben yapmadım ya arkadaşlar. Bunları kim koydu buraya? Ben de yapmadım, bilmiyorum ki. Allah Allah, kim yapıyor arkadaşlar? Nereden geliyor bunlar ya? <laughs> Arkadaşlar sakın yorumlarda yazmayın ha. Uçakların hepsini ben attım. Samet'i çıldırtacağım. <laughs> Şuraları yapalım. Bu uçakları buradan kaldırmamız lazım. Git şuradan, git şuradan, git şuradan, git şuradan. Sen de git. Uçaklarla hapishane mi olur, uçakla hapishane ya? Allah Allah, olmaz böyle şey. Şimdi arkadaşlar bu hapishaneyi ben odalı yapacağım. Labirent gibi bir sürü böyle odamız olacak. Tamam, buraya bir bölge, buraya bir bölge, böyle bir bölge bölge olacak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mükemmel ya. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Mükemmel. Oğlum hala uçak geliyor burada. Ben biliyorum bunu ne yapacağımı arkadaşlar. Görünmez oluyorum. Şöyle tutuyoruz. Heh, şöyle atayım kafasına. Aa, ne oluyor? Uçak düştü ya. Nereden düştü bu? Kafayı yiyeceğim bu. Ben Samet'e atmıştım. Samet bana mı attı acaba? Bakayım şu yukarıya. Yo, gözükmüyor. Allah Allah. Nerede bu Samet ya? Arkadaşlar Boxy Boo yine trolledik. Beni göremiyor da yanımda ama beni göremedi. <laughs> Çaktırmayın, yorumlarda söylemiyorsunuz. Kesin onu da Boxy Boo attı. Ben tahmin ediyorum arkadaşlar. Şimdi buraya birinci odamızı yaptık. Birinci odadan insanlar başarıyla geçerse eğer buradan çıkış yapacağım arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan bu odaya geçebilecek. Sonra devamında buraya da yaptılar diyelim. Buradan da diğer odaya geçiş. Escape, yani kaçış. Hapishaneden kaçış bildiğin arkadaşlar. Buradan bu odaya geçebilecek. Fakat buradan çıkmak için buraya şifreli kapılar koyacağım arkadaşlar. Şöyle, tamam, aynen. Hapishanenin çıkışı burada. Mesela demirden kapılar koyalım ki bu hapishaneden çıkış kolay olmasın. Tamam. Hapishanenin bu kısmını yaptık. Şimdi arkadaşlar hapishaneye bize ne lazım? Oda lazım. Hapishanenin odaları nereden olur? Taştan.
Lan! Tuvalet düştü. Ne oluyor lan burada? <laughs> Arkadaşlar trole gelin trole. Oldu be, troll böyle yapılır. Boxy Boo neredesin? Burada ben yapı yapıyorum. Boxy Boo bana havadan tuvalet düştü desem inanır mısın? Ya tabii sallama ya. Havadan tuvalet mi düşer, ne alaka? Ciddiyim ya. Havadan tuvalet düştü. Bu ne? Arkadaşlar vallahi. Lan! Buraya bir tane daha geldi. Boxy Boo bir tane daha tuvalet geldi. Hapishanemde tuvalet oldu. Arkadaşlar lan ne oluyor? Allah, burada da var. Bu ne lan? Dur ben de yapacağım. Bakayım arkadaş. <gasps> Ha gitti. Lan Boxy Boo burada büyüler oluyor. Gel yardım et. Samet ne oluyor ya? <laughs> Öyle bir şey olmaz. Arkadaşlar sakın söylemeyin benim yaptığımı. Anlamasın. <laughs> Boxy Boo sen ne yapıyorsun ya, bir bakayım. Arkadaşlar çabuk gitmemiz lazım. Gelmeden bakmadan gitmemiz lazım. Görmesin, sakın görmesin. Öyle sütümü içeyim hemen. Anlayacak yoksa. Çabuk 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 çabuk. Boxy Boo neredesin? Allah Allah nerede ya? Buradayım Samet, ne bakıyorsun ya? Bakmasana. Ya ben burada şeyler, tuvalet falan geldi o yüzden. Aa! Tamam ya. Allah Allah. Arkadaşlar Boxy Boo da orada ya. Kim yaptı bunları? Nereden geldi? Anlamıyorum ya. Büyüler oluyor, bir şeyler oluyor. Acaba aranızda izleyip de like atmayan, abone olmayan mı var arkadaşlar? Aranızdan biri mi yapıyor yoksa? Ha? Yapmayın ha. Neyse arkadaşlar hapishanemizi yapalım da bunu yapanı bulacağım oğlum. Yorumlardaysan bulacağım seni kanka. Şimdi arkadaşlar hareket bu. Üçer blokta şöyle yapıyorum. Anladınız mı? Anladınız mı arkadaşlar? Zekiler anladı bence. Beyni zeki olanlar anlamıştır. Yorumlara yazsın anlayanlar. Bu aralara ne yapacağımı biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar demir parmaklık yapacağım. Hapishane dediğim böyle olur yani. Değil mi arkadaşlar? Hop tık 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 tık. Kim o? Ben.
Samet.
Bileydim. Hapishanelerde durur muydum? Ah bileydim. Ne diyorsun Boxy Boo ya? Hapishane yap dedik, yine Türkiye'ye bağladı. Hapishaneleri aslında sevmiyorum da arkadaşlar. Yani pek de tekin bir yerler değil yani. Biz zaten kurtulmaya çalışacağız. Boxy Boo benim hapishanemden çıkamayacaksın. Çok sağlam yapacağım. Yo çıkarım. Asıl sen benimkinden çıkamazsın. Görürüz Boxy Boo. Hangimizinki daha sağlam olacak göreceğiz. Boxy Boo sana bir şarkı söyleyeyim mi? Söyle, ne söyleyeceksin? Hep ben söylüyorum zaten. Sana bir Neşet Ertaş'tan bir türkü söyleyeyim arkadaşlar. Neşet Ertaş türkülerini dinleyebilirsiniz ama biraz efkarlıdır. Ağır gelebilir. Herkes de dinlemesin, tamam mı? Hapishanelere güneş doğmuyor. Yok mu hapishanelere gelen gardiyan? Buraya arkadaşlar şunu koyacağım, tamam mı? Ve bunun içerisine ok koyacağım. Ya da dur, aklıma mükemmel bir şey geldi arkadaşlar. Bak şuraya arkadaşlar buton gizleyeceğim bak. Gördün mü? Bak buton gözükmüyor böyle, belli olmuyor. Bunu görüp alması lazım. Bak çok zor yani. Arkadaşlar bak burayı bilmiyorsunuz. Şöyle bakın. Bak hiç gözükmüyor, görüyor musun? Hiç belli olmuyor. Çok zor yani. Şunu şöyle kazıp tık diye alması lazım. Aldıktan sonra eğer kapının buraya koyarsa Bu şekilde çıkabilir. Ama Boxy Boo'da o kafa yok arkadaşlar. Bulamaz kesin. Şöyle koyalım. Bence o burada kalır. Burada kaybedecek bence. <laughs> Tamam. Birinci yerimiz bu şekilde yaptık hapishaneyi. Şimdi o sanacak ki burada kurtulacağını sanacak arkadaşlar. Ama yo. Şuraya bir merdiven yapalım ya şöyle. Ne? Lan kafan çarpıyor. Şurayı yükseltelim. Tık tık tık. Şöyle yaptım. Neden böyle yaptım arkadaşlar? Çünkü burayı lav yapacağım. Buraya parkur geliyor. İzliyor musun bak? Boom. Full lav. İşte geçmesi imkansız mekan geliyor. Boxy Boo burada işim bitecek. Mükemmel yapıyorum arkadaşlar. Ama sakın yorumlara yazmıyoruz, tamam mı? Şunu içelim. Ve şimdi ajanlık vakti. Boxy Boo nasıl gidiyor hapishanen? Güzel yapıyor musun?
Evet, öyle bir hapishane yapıyorum ki kafam karman karışık olacak.
Öyle mi diyorsun? Peki senin hapishanende lav var mı?
Yo, ne lavı ya? Lav kullanmıyorum ben, gerek yok. Sana lav yapmama bile gerek yok.
Öyle mi diyorsun? Dikkatli ol bak. Lav koyunca üstündeki bloklar kırılıyormuş.
Yo, benimki kırılmıyor. Deniyorum. Yandım yandım, ay ayaklarım yandı. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Samet kırılıyormuş. Evet evet evet. Dikkat et dikkat et, kırılıyormuş.
Arkadaşlar ya, Boxy Boo da nasıl inandı? Ben kırdım aslında. Neyse sakın söyleme yorumlarda. Şimdi onu birazcık daha korkutayım. Şöyle çaktırmadan. Bloğun üstüne çıkacak şimdi, yine kıracağım. Bak izleyin izleyin. Hop kırdım.
Ne oluyor ya? Ulan bozu bozu. Lav koymayacağım. Dur buraya ben bir su yapayım ya. Lavı su yapayım arkadaşlar. Belki düzelir. Sonra bir daha tekrar lav yapacağım burayı.
Boxy Boo ne oldu ya? Ne yapıyorsun?
Tabii lav bozuk ya. Lav bozuk. Ben bunu su yapıyorum ya. <laughs>
Tamam tamam, su yap sen. Belki lav birazdan düzelir.
Tamam tamam, ben burayı su yapacağım arkadaşlar ya. Bir su yapayım da yüzeyim şurada, dur. Su neydi ya? İngilizce water. W-A-T-E-R. Heh, böyle olması lazım arkadaşlar. Yüzeyim biraz. Oh, kolo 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 kolo.
<laughs> Arkadaşlar harbiden su yaptı ya, şuraya bakın. Neyse tekrar o lav yapsın da biz de gidelim. Aha yaptı yaptı, tamam. Tamam şimdi o yapsın. Bizimki daha büyük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ya gerçekçi lav böyle olur arkadaşlar yani gördüğünüz gibi. Biz professional lav yapıyoruz. O dandik lav yapıyor, incecik. Şimdi buraya çok mükemmel bir parkur yapacağız. Nasıl olsun arkadaşlar parkur? Şöyle başlasın. Kolay başlayalım. Şöyle tık tık yapacak. Sonra şöyle şöyle yapacağım ve şimdi dur dur, mükemmel parkurlar gelecek. Evet şöyle birazcık yürüme yolu yapalım. Bak izleyin arkadaşlar. Bak bak görüyor musun? Buradan böyle gelecek. Buradan böyle yürüyecek. Buradan böyle atlayacak. Dur arkadaşlar şu... Lan ne oluyor? Anne yardım et. Öcüler bastı. Dur. Lan blok kırılıyor. Ah! Ay yandım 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 yandım. Boxy Boo ne oluyor buraya ya? Neyse dur şöyle gideyim. Hop tamam. Şöyle yapacağım tamam. Böyle yükselecek tamam. Tamam arkadaşlar şuradan şöyle devam edelim. Arkadaşlar normalde oraya çıkmak istesen bak böyle düşüyorsun değil mi? Ama bunu kullanırsan
Wee!
yine düşüyorsun. O zaman bir daha yapalım.
Aha çıktı. Tamam, bunu kullanıp çıkacak. Arkadaşlar burası çok zor. Vallahi burası çok zor. Harbi diyorum, çok inanılmaz zor yaptım burayı. Bundan sonrasını full zor yapacağım. Burayı da kıracağım. Hop. Hadi geç. Hadi. Ha? İncecik yapacağım arkadaşlar. İncecik incecik. Dur dur, daha bunlar kolay. Dur şimdi dur. Bekle bekle arkadaşlar. Kıracağım şimdi buraları bak. Şimdi kıracağım. Buradan atlamak zorunda kalacak. Burayı da kırıyorum. Şurayı da kırıyorum. Hadi bakalım. Çıkışa doğru böyle böyle geleceksin. Kral. Şimdi arkadaşlar en zor yere hazır mıyız? Şuraya bir tane kırıyorum. Böyle çıkışa doğru yaklaştıralım. Bak bak. En zoru bu arkadaşlar. En zoru. Gördünüz mü? Buradan. Hop diyecek böyle. Allah, görüyorsunuz değil mi? Çok zor arkadaşlar. Vallahi Boxy Boo buraya hayatta yapamayacak. Hop. Oğlum harbi zor arkadaşlar. Hop. Tamam. Buradan böyle bir tane yapalım. Hop. Ayağın kayıyor, düşüyorsun arkadaşlar. Harbi diyorum çok zor. Harbi diyorum bak, deneyin Minecraft'a girin, çok zor oldu burası. Hop. Aha böyle. Hop. Allah, burada ölüyorsun abi. Şimdi buraya o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya da böyle blok yapalım. Ve buradan kafasının geçeceği kadar bir delik açmamız lazım. Tamam. Burasını da bu şekilde yapabiliriz. Hop dedik mi? Tamam, buraya gelecek. Şimdi üçüncü kısmı yapmadan biz yine çakallık yapalım arkadaşlar. Susun, sakın söylemiyoruz. Sakın söylemiyoruz. Aramızda yorumlarda yazanı görmeyeyim. Boxy Boo nasıl gidiyor mekanın?
Mükemmel gidiyor. Çok güzel bir sistem yapıyorum.
Allah Allah, nasıl bir sistem yapıyorsun acaba ya? Merak ettim.
Bu hapishaneden çıkman imkansız. Beyin lazım, beyin.
Ben de beynin çok iyisi var Boxy Boo bu arada, onu da söyleyeyim.
Yo, sen çıkamayacaksın, görürsün.
Öyle mi diyorsun? O zaman hızlı yap bu arada. 10 dakika sonra bitireceğiz, tamam mı?
Bu arada arkadaşlar Boxy Boo çok garip bir hapishane yapmış ya. Burada şifreler falan var. Labirent yapmış. Burada lav parkuru var. Gerçekten çok zor bir yer yapıyor. Benim de daha zor bir şey yapmam lazım. Evet, hapishane yaptım ben buraya. Burada parkur çok zor yaptım. Bir tane de arkadaşlar elitralı uçmalı parkur yapacağım. Diyelim ki buraya geldi. Yukarı çıkmak zorunda kalsın arkadaşlar. O zaman ben burayı obsidyenle kapatayım. Şuraya şöyle yapalım. Şuraya şöyle yaptık mı? Lan yanlış yaptım. Yanlış yaptım, dur. Dur Allah'ım, dur dur dur, lava yap.
Akar canı ötümde sel gizli gizli.
Boxy Boo iyi misin? Bir dön adı bana. Bana burayı görseydin bana var ya. Benimle sevgili olurdun bana.
Boxy Boo yeter artık ya. Şu Banu'dan ne çektin ya? Ne olacak oğlum, kız mı yok sana ya?
Ya Samet, Banu gibisi yoktu ya. Diğer kızları sevmiyor.
Ya buluruz sana başka Banu mu yok ya? Bu arada yorumlarda Banu yok galiba. Başka kız varsa Boxy Boo'yu ayarlayabiliriz. Elif, Ece, Eylül. Kimi istersin Boxy Boo?
Ben Banu'yu istiyorum, başkasını istemiyorum.
O zaman Banu yoruma yazarsa çok sevinirim kanki. Şimdi ben şuraya yapayım.
Buraya yukarı çıkış parkuru da yapabiliriz de. Neyse çok zorlamayalım. Hapishanenin çıkışı orada. Buradan nasıl atlayacak arkadaşlar? Atlayamayacak. O yüzden ben buraya şöyle bir şey yapacağım. Hop. Elitrayı koyduk mu? Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu biliyorsunuz, bu uçmaya yarıyor. Ve buradan böyle uçabiliyorsun. Diye uçabiliyor. Şimdi bu kısmı ayıracağım arkadaşlar. Bu kısım su olacak. Öbür kısım lav. Güzel uçarsa buraya gelebilecek. Ama kötü uçarsa diye lavın içinde cici ölecek arkadaşlar. Geçemeyecek hapishaneden. Aha tamam oldu. Tamam burası su. Böyle gelecek. Tabi burayı nasıl açacak arkadaşlar? Buraya da bir zeka sistemi yapalım. Buraya şöyle bir plaka koyalım. Plakanın üstüne bir şey atınca ha, bu çalışmıyor. Ama altın olursa çalışıyor bak. Bak şimdi izleyin. Gördün mü? Tamam. Şimdi arkadaşlar tabii ki bunu çalıştırması için bir eşya atması lazım. Eğer kafasını çalıştırıp sırtındaki elitrayı buraya atarsa çıkabilecek. Deneyelim arkadaşlar. Çıkarttım diyelim bunu ve buraya attım. Hop deyip buradan hop kurtulabilir. Burayı lav yapacağız. Hop tamam. Uy buraya yüksek ol. Allah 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 Allah. Olmadı olmadı. Arkadaşlar umarım hapishane videosunu seversiniz. Böyle Boxy Boo'yla daha çok video için lütfen like atın. Like çok gelirse ben daha çok çekiyorum, tamam mı? Yarın da Hasan'la video gelecek, haberiniz olsun. Hasan'ı da sevenler yoruma yazsın. Evet böyle yapıyoruz ve yavaştan bitişe geliyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar, lavlı su, parkur ve hapishane. Ve bakalım Boxy Boo ne yapmış? Çaktırmayın arkadaşlar. Görünmez olacağız. Susun. Susun aramızda. Boxy Boo nasıl gidiyor?
Mükemmel gidiyor. Mükemmel. Hayatta çıkamayacaksın, burada kalacaksın.
Öyle mi diyorsun? Lan bunlar ne lan? Bu ne yapmış arkadaşlar? Bu ne ya? Kafayı yiyeceğim, buraya ne yapmış böyle? Allah garip garip şeyler var. Peki Boxy Boo ne zaman bitecek?
Az kaldı, az kaldı, bekle.
Tamam bekliyorum bak. Son bir dakika. Bir dakikada bitirdim. Benim bitti çünkü.
Tamam ya, dur acele ettirme ya, yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu ne ya, bir dakika diyor. Kendisi dandik yapıyor tabii.
Benimki pro olacak. Seninki noob olacak. Noob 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 noob.
Yo görürsün, izleyiciler karar versin.
Hem sen kopya da çektin benden. Kopya da çektin. Gördüm gördüm. Bedrock'tan bakarken gördüm gördüm. Evet süremiz doldu Boxy Boo.
Tamam tamam benim de bitti.
Gel buraya gel buraya. Ne yapıyorsun havada? Nereden şimdi girişi? Nereden başlıyoruz?
Gel gel ben sana göstereyim. Buraya geleceğim.
Nereye? Ha, hapishanenin başlangıcı bura mı? Tamam girelim arkadaşlar. Bakalım buradan nasıl kurtulacağız.
Hadi yiyorsa kurtul bakayım. Yiyorsa kurtul.
Survival'a mı alayım kendime?
Evet evet.
Arkadaşlar bura nasıl bir hapishane ya? Lan hapishanede tuvalet var. Oğlum bu benim hapishanedeki tuvalet. Oh, biraz rahatlayayım arkadaşlar. Çok sıkışmışım. Kusura bakmayın ya. Lan gülmüyorsunuz değil mi? Komik değil arkadaşlar. Ne yapayım, çok sıkıştım. Ne yapayım bari. Tamam. Üf, çok kötü koktu ya. Bu sandıkta ne var? Boxy Boo sandığın içi boş. Burada yatak var. Ben nasıl çıkacağım burada, sandığın içi boş ya. Şunu kırsam.
Dur arkadaşlar kesin. Aha! Yatağı kırınca altından buton çıktı 3 tane. Durun arkadaşlar şu butonları alayım. Bu arada benim önceki eşyaları kullanmam yasak. Şunlar benim önceki eşyalarımdı. Bunlar yasak arkadaşlar. Sadece Boxy Boo'nun koyduğu eşyaları kullanabilirim. Evet şuradan şöyle yapalım. Lan ben bunu nereye koyacağım? Aha buraya koysam. İşte böyle açarım. Allah içeride kaldı bu ya. Keşke şunu alabilseydik. Neyse Boxy Boo ben buraya geçtim.
Aferin. Vallahi kafan çalışıyormuş.
Çalışıyor tabi.
Yasak onu alma, yasak.
Ya nasıl yasak ya, alabiliyorum böyle. Dandik hapishane yapmışsın arkadaşlar, şuraya bak. Ben buradan alabiliyorum. Neyse ya. Şimdi nereye gideceğim? Göster bakayım bana.
Buraya geleceksin, buraya.
Nereye geleceğim ya? Gece görüşme. Dur bakayım nerede? Aa tuş var. Dur basayım. Aa gece görüş geldi. Arkadaşlar şuraya bakın. Gece görme yetkisi geldi bana. Nereye gireceğim şimdi?
Gel gel buraya geçeceksin. Bunlardan bir tanesini seç.
Bir tanesini seçeyim mi? Dur. Burada daha uzun. Ben burayı seçiyorum. Gidiyorum buraya, doğru mu?
Ben bilmem, ben bilmem. Sen bileceksin onu.
Tamam ben burayı seçiyorum ben. Gideyim. Ne kandırdım seni. <laughs>
<laughs> Samet benim hapishaneme düşürdün beni. Kırarım böyle ya.
<laughs> Boxy böyle trolleriz adamı. Ha, şekil yapmayacaktınız. Şekliniz olur. Tamam ben gidiyorum.
Geliyorum ben de, bekle bekle.
Aha buraya gizli bir şey yapmış. Atla bakayım Boxy Boo. Lav yapmışsın çakal. Dur lan buraya atlasam içinde altında bir şey var mıdır acaba? Yok ben buraya atlamam, ben buraya atlamam, korkuyorum. Nasıl geri gideceğim? Sen kırabiliyorsun, kır kır.
Yo ben kendim geçerim.
Lan hayır. Ben burada kaldım. Tamam dur. Evet tamam eyvallah. Şimdi o zaman buraya gidiyorum. Burası doğru mu?
Ben bilmem, sen bileceksin.
Tamam gidiyorum bak. Buradan gidelim. <laughs> Bu sefer yemedi.
Lan sen beni mi kandıracaksın? Yer miyim lan ben? Yemem ben, yemem.
Buradan mı gideyim? Dur arkadaşlar buradan gideyim, oraya gösteriyor. Umarım beni kandırmıyordur. Şöyle gidiyorum. Hop. <laughs> Tamam dur geliyorum geliyorum.
Gel gel buraya geleceğim.
Aa, bu ne oğlum? Herobrine var burada.
Evet Herobrine'lara bak. Gel gel korkma, buradan gideceksin.
Aa,
Bu böyle parkur yapman lazım. Benim gibi yapamazsın tabii. Sen yetenekli değilsin.
Yapamaz mıyım? Yaparım, al. Al yapıyorum. Kesinlikle ölmedim Boxy Boo. Bir daha deniyorum.
Öldü öldü.
Ölmedim ölmedim. Al. Ha, burada merdiven var. O zaman şöyle yapacağım. Ha, tamam oldu.
Aferin Samet, kafayı çalıştırıyorsun ha.
Tabii sen burayı biliyorsun, o yüzden hızlı geçtin. Ben bilmiyorum, ilk defa yapıyorum.
Hop. Ay, arkadaşlar çok korkuyorum ya.
Umarım düşüp de ölmem. Eğer düşersem abone olun, zaman geri akacak, tamam mı? Şöyle yapalım. Tam buradan sonrası kolay. Hayır! Arkadaşlar yardım edin. Hemen aşağıdaki kırmızı tuştan abone olun. Zaman geri gidecek. Abone olanların yeni telefonu ve tableti olsun. Amin.
Oh, arkadaşlar sayenizde kurtuldum. Vallahi yine ölüyordum ya. Dur ölmeden geçelim şuradan. Hop. Tamam. Bu sefer geçiyorum. Uy, son anda geçtim ha. Boxy Boo görüyorsun değil mi? Görüyorum değil mi? Görüyorum, aferin. Burayı da bir bakayım. Beşinciyi geçersen kaçıncı olursun? Ya bu klasik sorular bana sökmez sökmez. Tabii ki de beşinciyi geçersen birinci olurum. Buradan gidiyorum. Şaka yaptım. Beni kandırdın ya. Tamam gel gel gel, kandırdım. Beşinci geçersek birinci mi olsun? Hayır. Yüzüncü de olmazsın. Beşinci olursun tabii ki de arkadaşlar. Bu kadar kolay. Gidiyorum ben. Gel Samet gel. Geliyorum geliyorum. Gece görüş gitti benim. Gece görüş yok. Karanlık. Hah. Görüntü geldi. Samet gel buraya gel. Samet Parlak 2 kanalın kaç videosu vardır? Kaç videosu mu? Oha, onu ben bile bilmiyorum. Boxy Boo nasıl bileceğiz ya? Bana ne bana ne, ben saydım hepsini tek tek. Yemin et. Ha yemin edemiyorsun. Salladın değil mi? Yo sallamadım ya, baktım baktım. Arkadaşlar Samet Parlak 2 kanalın kaç videosu olabilir ki? 200 çok fazla. 9999 imkansız. Ama shorts videoları çok. Şimdi normal videolar 200. Bence 200. 200 diyorum, doğru mu? La kafan gözükmüyor. Şuraya bir yukarı kaldır ya. He? Yine gözükmüyor. Bu ne oğlum, kafaya bak ya. Ben buradan gidiyorum. Doğru mu? Ben bilmem, sen seç. Ben buradan gidiyorum ya. Allah! Selam. Yok yok yok. Ama sen kapattın. Sen kapattın. Sen kapattın. Sayılmaz sayılmaz sayılmaz. Tam bura bura bura. Burada değil ki. O zaman 408. 408 diyorum. Allah! Hayır hayır 408 değil. Ya Boxy Boo Boxy Boo. Tamam son bir şans, son bir şans. Bak son şansı bir daha açmam ha. Tamam dur. 409 o zaman. 9999 olamaz. Ben buradan gidiyorum. Aha işte bu. Bildim bildim. Bakayım bura kapalıymış, tamam. Şimdi ne yapacağız buradan? Aa motor var. Böyle motorla geçiyorsun. Aa tamam tamam. Sen niye bana yardım ediyorsun ki? Neyse arkadaşlar bana yardım ediyor. Hop. Allah sıkıştım. Yardım et Boxy Boo, duvara girdim. Dur dur yardım ediyorum. Tamam ha. Kurtuldum. Şöyle döneyim. Çiu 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 çık. Allah. Bayağı hızlandım. Çiu çiu çiu. Oo. Samet gel buraya. Tamam geliyorum geliyorum. Motor ters döndü. Ne oluyor lan? Buradan dönemiyorum. Aha döndüm. Gel buraya gel. Ya Boxy Boo yürüyerek gelsem daha iyiydi. Yo yo sen sürmeyi bilmiyorsun. Ha nereye bilmiyorum. Yamuk gidiyor. Allah'ım arkadaşlar. Geldik. Geldik. Ya bitmedi mi hala? Yo son kısımda nasıl kaldı? Ha, burada ne yazıyor? İzleyiciler abone olursa parkurun sonuna ışınlanırsın mı? Yalan değil mi? Yalan söylüyorsun. Yalan. Arkadaşlar bir like atıp abone olun bakalım. Işınlanabileceğiz mi? Bozuk ya. Yalan söylüyor. Hı? Harbiden ışınlandık. Oradaydım, buraya geldim. Uy, teşekkürler teşekkürler. Burada ne yapacağız? Aha sandık. Aha buton var. Levye var. Niye iki tane koydun? Buradan mı çıkıyor? Butonu kullanayım.
Buradan levye ve çıktım, işte bu. Woohoo, hapishaneden kaçtım. Şimdi gel bakalım sen benim hapishaneme. Şimdi buradan nasıl kurtulursun bakalım, düşün.
Buradan kapıyı kırarım.
Yo, kıramazsın, kapıyı kıramıyorsun ki, gücün yetmiyor. Demir kapı.
O zaman duvarları kırarım.
Yo, duvarları da kıramazsın.
Oha, burada buton var, buldum buldum.
Yo, öyle açılmıyor ki. Lan arkadaşlar nasıl buldu ya?
Böyle açarım işte ya, çok kolay.
Aferin Boxy Boo ha, sandığımdan daha çabuk yapıyorsun.
Oo, buralar benim için bebek oyuncağı. Ölüyorum.
Ya bebek oyuncağı değilmiş demek ki. Hadi bakalım arkadaşlar, bakın burayı zor yapmıştım. Boxy Boo geçemedi. <laughs> Evet bakalım yapabilecek mi? Yapamıyor yapamıyor. <laughs> Hop. Aa, yaptı.
Ne oldu ne oldu, hani yapamıyordum?
Tamam be, artistik yapma, şansa yaptın. Hadi buraya da yap, burası çok zor.
Bekle yapacağım, bekle. Oy, arkadaşlar çok zor ya. Aa, şöyle.
Boxy Boo yine öldün, yine öldün. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar iki kere öldü. Vallahi bir kere daha ölürsen sıkıntı. O en zor <laughs> yerlere geldi. Her yere hızlı geçirdim. Buraya da hızlı geçsene Boxy Boo. Ölüyorum. Demek ki arkadaşlar benimki daha iyi olmuş, değil mi?
Yo yo, geçeceğim, dur geçeceğim.
Şimdi daha bak, taktik de veriyorum sana, yardım ediyorum bak. Oradan oraya, oradan aşağı. <laughs> Yine öldü. Arkadaşlar 4-5 kere öldü bak, ben bu kadar ölmedim. Ben bu kadar ölmedim.
Yo ölmedim ölmedim.
Yanıyor, öleceksin şimdi. Git şuradan. Hadi bakalım.
Oo, bu ne ya böyle yüksek? Benim yükseklik korkum var.
Hadi bakalım buradan ne yapacaksın? Yine düştü.
Burada ne yapacağım ya? Ha, şunu alayım.
Evet arkadaşlar bakalım ne kadar. Oo, uçabiliyor. Woo. Hadi çıkışa geldin. Çık bakalım.
Ya buradan nasıl çıkacağım ki ya? Su var, plaka var, kapı var, hiçbir şey yok etrafta.
Lan plakayı ne kırıyorsun? O plaka olmadan nasıl çıkacaksın?
Bilmem, kapıyı yerim.
O kapı demir demir, dişlerin kırılır.
Dişlerim bozuldu zaten ya. Dur şurada toprağı kırayım. Bunları alayım.
Dur bakalım nasıl çıkacak. Çık bakayım.
Çıkamıyorum. Yok burada bir şey.
Hadi hadi çıkarsın. Kafayı çalıştır. Plakayı koy oraya. Hadi sana kopya vereyim. Plakayı koy.
Yok koymayacağım.
Niye? Burada mı kalmak istiyorsun? Plakayı koyman lazım. Al sana plaka veriyorum. Plakayı yeme bir daha, tamam mı?
Olmuyor olmuyor.
Pes ediyor musun o zaman? Ben kazanacağım.
Bana ne ya? Ben kazanacağım.
Ya vallahi arkadaşlar görüyorsunuz geçemedi. Hapishaneden çıkamadı. Söylüyorum, ben kazanacağım.
Tamam söyle söyle.
Tamam söylüyorum. Senin üstünde hangi eşya var? Bak bakayım.
Oo, elitra var.
Ha, onu oraya koy bakayım. Ha, işte bu kadar. Anladın mı?
Ya tamam tamam, çok basit, ben zaten biliyordum. Bana ne söylemeseydin, bana ne?
Ya bırak bu işleri arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Ben kazandım. Bunu ben kazandım. Siz de yorum yazın.
Hayır arkadaşlar ben kazandım. Benim hapishanem daha güzeldi.
Arkadaşlar siz seçiyorsunuz. Boxy Boo diyenler yorum yazsın. Samet Parlak diyenler yine yorum yazsın. Ve daha çok böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoda sizi bekliyoruz. Tıklayın gelin.
Hadi arkadaşlar tıklayın gelin, bekliyoruz.
Video bitmedi. Tıkla gel. Tıkla.
Tıkla. Bay bay.
Minecraft'ta kimsenin çıkamayacağı bir hapishane hazırladım.